Merhaba arkadaşlar, ben Little Mac. Yepyeni bir bölümle yine sizlerle birlikteyiz. En son maden yapıyordum. Hmm. Ee, ve birazcık demir buldum. Yani ve kazma yaptım. Bayağı şey yaptım yani. Şunu da bir kapayım. Ee, yani öyle. Evet, şimdi e, ben bu bölümde e, maden değil de ev yapmayı düşündüm. Çünkü yani maden yapıyoruz tamam da madene e, bazı şeyler geliyor mesela. Zombi falan yukarıdan geliyorlar. Ama mesela bir evimiz olsa hiç fena olmazdı, değil mi? E, o yüzden bir ev yapmayı düşündüm bu bölümde. Ama odunumun yeterli olacağını pek sanmıyorum. Yani şuraya zaten bir ev yapacağım. As, as, tamam, söylemeyeceğim o kelimeyi. Aslında normalde aa, aa, geldi, geldi, aa, aa, geldi. Gel lan, gel, gel. Kırdım ağzını. As. Ya bu nedir abi ya? Haha, ne oldu? Patlak yüz. Şimdi şöyle bir şey yapayım. Ev çok küçük olmasın ya. O kadar ev yapıyoruz. Yani odun bitecek diye evi de küçük mü yapacağız yani? Kalsın. <sighs> Şöyle yapayım da. Ev sizce küçük mü oldu ya? Yani birazcık küçük oldu ama olsun. Sonra ileride daha büyük bir ev yaparız. Şimdi zaten öylesine bir ev yapıyorum. Yani gerçek evim olmayacak. Yani gerçekte daha güzel evler yapabilirim. Yani bu ev de neymiş? Serverlerde kim kaç kat arsa yapıyorum ve burada bir e, küçücük bir ev yapamayacak mıyım sanki? O mantıktan. Ya pardon.
Yukarı doğru dört yapacağım. Bir tane fazla yapmışım. Evet, geldi böyle. Buradan da aynı şekilde yapacağım. <laughs> Şekil olsun diye canım. Birazcık odun toplayalım. Chest yapacağım ve e, gereksiz itemlarımı oraya koyacağım. Yani gerekli gereksiz, gerekli gereksiz dolduracağım oraya. on dakikalık video çekiyorum fakat e, arkadaşlar yani dünkü attığım videomda on dakikalık videoyu yaklaşık bir iki üç saatte koyabildim YouTube'a. Yani gayet uzun sürdüğü için on dakikalık videolara kalıyorum. Şuna da bakayım da. Heh, daha dört yani daha altı dakikamız var. <clears throat> Birazcık odun topladıktan sonra zaten eve yine devam edebiliriz. Hmm, sesim iyi geliyor değil mi yani? Kötü geliyorsa sesimi yükseltebilirim çünkü şu an fazla yüksek sesle konuşmuyorum. Sesim iyi geliyor diye. Kısık sesle konuşuyorum. Yani yorumlarda yazarsınız arkadaşlar. Birazcık daha toplayayım odun. Evet, bir tanecik daha. otuz dokuzda kaldı çünkü. Tamam, yeter bu kadar.
<sighs> Evet. Ben aslında daha çok e, şeyleri seviyorum diyecektim de bu ne şimdi? Bir. Ya yanlış yapmışım ya. Evet, şimdi yine devam edeyim. Ee, ben daha çok bunun hani beyaz odunu var ya, onu seviyorum aslında. Bunu öylesine şimdi kullanıyorum ama daha çok onu seviyorum. Camla o beyaz, yani beyaz değil de tam hani şu, bu ne, meşe ağacı. Bunun tam ismini bilmiyorum ama arkadaşlar, ee, yani onu seviyorum ben daha çok. Yani hoşuma gidiyor. Bir de camla kullandığımız zaman gerçekten harika oluyor. Şekli yani. Ben serverde e, arsamı öyle yapmıştım, kolay bulunuyor diye. Hmm, yedi dakika olmuş arkadaşlar bu videomda. Ee, ve diğer, yani önceden, yani e, bu videoyu çekmeden önceki çektiğim videoda şu an arkadaşlar ne zaman çektim bilmiyorum ama bir on dakika olmuştur. on dakikada anca iki doluyor. iki dolmuş daha, yüzde iki arkadaşlar. O derece az. Hani gördünüz yani on dakika oynadım şu an ve belki on dakikayı geçmiştir. O süreçte de anca yani bu kadar oluyor. Ee, e, neyse e, arkadaşlar bu bölümün de neredeyse sonuna geldik. Yani, e, bu bölümde bu bölümün de e, sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.